Efendim merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Ben Onur. Bugün yine soru cevap serimizden bana daha önce iletilmiş sorulardan birisiyle devam ediyorum. Ee, şu minvalde bir soru gelmiş. Özetleyecek olursam, ee, yazılım dünyasında karşılaştığınız zorluklar, yazılım dünyasında bulunmak, normal hayata bakış açını değiştirdi mi, değiştirdiyse nasıl değiştirdi? Bundan biraz bahsedebilir misin demiş. Biraz geyik bir soru. Hani öyle bir bunu böyle Onur bunu anlatsın çok önemli bir konu. Öyle bir şey değil. Bu böyle geyik yapacağız belli ki. Stand-up. Arkadaşım belli ki stand-up show izleyesi var. <laughs> Herhalde beklediği verimi alamamış tuz biberden. Şansını ben de denemiş diye düşünüyorum. <laughs> Ben de elimden geldiğince güldüreceğim bakalım. Ee, yani bu işin çok kısa cevabı, gerçekten bunun cevabını vermek istiyorum öncelikle, değiştiriyor arkadaşlar. Yani yazılım sektöründe ne kadar zaman geçirince böyle hayata bakış açınız değişiyor bilmiyorum ama herkes de oluyor mu bilmiyorum. Sonuçta ben tek bir bireyim. Kendi adıma konuşuyorum burada ama gri alan kaybolmaya başlıyor hayatınızda. Hani böyle eskiden atıyorum böyle, atıyorum yirmi yirmi beş yaşlarındasın. Bu biraz yaşla alakalı. Sonuçta otuz üç yaşıma geldim ben artık belki. Yaşla alakalı. Ben yazılım sektörüne atıyorum boku. Bilmiyorum, öyle bir şey de olabilir. Şöyle bir şey oluyor. Gri alan kayboluyor. Gri alan kayboluyor ne demek? Yani atıyorum normalde sen mesela hani çok keskin fikirlerin olmadığı konular var mesela böyle. Hani olabilir de olmayabilir de, varsa umurumda değil, yoksa umurumda değil. Öyleyse bilmiyorum, böyleyse sallamıyorum. Böyle bir sürü gri alan oluyor mesela. Sallıyorum din bunlardan birisi, siyaset bunlardan bir tanesi, insan ilişkileri, karşı cinsle ilişkiler bunlardan bir tanesi. Ee, yani mesela ben, ben şunu yapamıyorum artık. Arkadaşlarımla ve e, karşı cinsle olan ilişkilerimde şunu yapamıyorum artık. O da onun fikri canım. Yok, çok gri yani bu bilgisayar dünyasında bir şeyin doğru ya da yanlış olması kavramı var ya. True ya da false, böyle sıfır bir böyle. Orada oraya atıyorum ben suçu bunda genelde. Çünkü yani bir şey siyahsa siyahtır değil mi? Hani başkasının kalbi kırılmasın diye ya gri de olabilir, seni mi kıracağım diyemiyorum. Kardeşim bu siyah. Ya beni bunun beyaz olduğuna ikna et ya da sen benim siyah dediğime ikna ol. Ben senin aradaki kavramsal kargaşalar içerisinde kaybolup gitmiş, ne istediğini bilmeyen gri fikirlerinle uğraşamam modu gelmeye başladı bana. Bu yazılımla alakalı mı bilmiyorum. Biraz şey, şey gibi olacak bu. Ben sanki benim psikologumsunuz, ben de dert anlatıyorum böyle artık gri alanlardan hoşlanmıyorum falan diye. Belirsizlik, karar verilmemişlik böyle sinir ediyor ve sinirleniyorum yani. Bir sinirlenli şey olmuyor böyle. Aman canım o da onun fikriymiş deyip sallamıyorum. Sallayamıyorum. Sen yanlış biliyorsun ya da ben yanlış biliyorum. Dolayısıyla ikimizden biri geri zekalıyız diye böyle bir yaklaşımda bulunmaya başladım ben. Tabii ki doğru değil bu kadar keskin olmak. Bu kadar da keskin değilim. Biraz da işin tabii e, dramatize ediyorum eğlenceli olsun diye ama ucundan da olsa böyle bir şey var.
Eğitim bitmediği için bizim sektörde bir de bu böyle başka alanlarda da artık sabırsızlaşmanızı sağlıyor. Şimdi zaten hayatımızın böyle çok büyük çoğunluğunu böyle telefonlarda geçiyoruz. Böyle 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 tamam böyle ona kaydırayım, bununla kaydırayım, şurayı da birazcık aşağı kaydırayım, böyle aşağı yukarı kaydırıp duruyoruz. Sağda solda Instagram'da. Bu bize zaten bir sabırsızlık, bir hemen tatmin, böyle hemen tatmin olayım, hemen tatmin olayım duygusu veriyor. Bu bir de yazılım dünyasıyla, yani iş olarak da teknoloji dünyasında çalıştığınız zaman daha dramatik bir hal alabiliyor. En azından bu benim varsayımım. Dediğim gibi bunların hiçbirisi bilimsel araştırma değil. Tamamen götümden sallıyor da olabilirim. Muhtemelen de aslında öyle yapıyorum şu anda. Ama maksat soruyu cevaplandırmak olsun. Bu, bu anlatmaya çalıştığım ne? Sabırsızlık. Bir şey yapayım hemen sonucunu göreyim. Bu biraz yazılımcıların e, hayatını zorlaştırıyor aslında. Şimdi bu biraz sosyal medyayla hayatımıza girdi ama şimdi ben şunu hatırlıyorum. Yani kırk sekiz saat böyle bilgisayar başında bir sorunu çözmeye çalıştığımı hatırlıyorum. Atıyorum bir program yapıyorum ya da bir uygulama yapıyorum, bir proje yapıyorum, bir web site yapıyorum. Ne yapıyorsam artık o anda kırk sekiz saat, iki gün, üç gün böyle yani hayatımdaki bütün her şeyden izole olup onunla uğraşabildiğimi hatırlıyorum. Şu anda bilgisayar başında ben bir sorunu çözmeye çalıştığım zaman hani atıyorum bir şey, bir iki bir şey deniyorum. Olmadığı zaman bir bakmışım Instagram'dayım, bir bakmışım Ekşi Sözlük'teyim, bir bakmışım Twitter'da millete sataşıyorum. Yani nasıl oluyor bilmiyorum. Dolayısıyla hani bu biraz sosyal medyanın biraz da bizim yazılım dünyasındaki bu e, geçirdiğin zamanla bağlantılı olarak bence odak noktamız biraz kaymaya başladı. Dediğim gibi bu benim, yani belki de benim e, odaklanma sorunum var. Belki doktora gitmem lazım. Burada sallıyorum belki. Yazılımcılar öyle böyle diye bilmiyorum. <laughs> Olabilir yani. E, şimdi herkes A D H D olduğunu zannediyor bizim şu e, içinde bulunduğumuz mevcut e, çağda. Herkes A D H D anasını satayım. Herkes böyle aman odaklanma sorunum var, aman onu yapamıyorum, şey yapamıyorum. Mutfağa giderken niye gittiğimi unutuyorum. Ben galiba insanlar bunu iyi bir şey zannediyor. Bende A D H D var tatlım. Bu iyi bir şey değil. Öncelikle senin A D H D'nin yok. Tamam mı? Bu o, o değil yani o. Sen odak odağını sen kendin dağıtıyorsun. Senin vücudundaki hormon, sen derken kendimi de katıyorum bunda. Vücudumuzdaki hormonları, enerjiyi, odağı farklı bir yere harcıyoruz. Beynimiz böyle sümüklü böceğe döndürüyoruz beynimizi. Ondan sonra ya mutfağa niye gittiğimi unuttum galiba tatlım şekerim, bende A D H D var. Hayır. Beynini yanlış yerde tükettin o gün. Yani bir hafta sosyal medyaya girmeyince o şeyin geldiğini hissediyorsun aslında geriye. Aa lan ben aa, gerizekalı değilmişim galiba diye insan o özüne geri dönebiliyor biraz. Neyse, ben adam ne sordu bana, ben ne anlatıyorum burada ya.
Birisi bana bir şey iddia ettiği zaman ben o iddiayı artık doğru veya yanlış kabul edemiyorum. Bu konuda bir bilgim yoksa, bu konuda hani educated guess dediğimiz böyle bilgiye dayalı bir tahminim yoksa benim, hani geçen şurada şöyle bir şey okumuştum ondan dolayı bu da böyledir demekten bahsediyorum böyle. Hani e, birebir bağlantılı olmasa da böyle hani daha önceden öğrendiğiniz, duyduğunuz, kurcaladığınız bir şeyden bağlantı kurarak bir sonuca varabilmek gibi bir şey bu. En azından ben öyle açıklıyorum şu anda. <laughs> Ne dediğimi de unuttum. İyice bak, şeyi anlatırken hani bu A D H D'dir, bunu unutuyorsun, bunu unutuyorsun. Bunu anlatırken ben ne anlattığımı unuttum. Bu konular arasındaki bağlantıyı çok dağılınca böyle konular arasındaki bağlantıyı unutuyorsun. Bir su içeyim de bari. Beynim acık sıvı gitsin. Ee, biraz geriye saracağım. Bu buraları keseceğiz mecburen. Şundan bahsetmeye çalışıyordum. Şimdi hatırladım. Hani e, tahmin etmek diyordum. Hani educated guess falan diyordum. Biri bir şey söylediği zaman size bunu doğru veya yanlış olarak kabul edememek, ikna olma ihtiyacı, bir şeyin en özünde en temelini anlama ihtiyacı. Birisi bana ben bu düğmeye bastığım zaman ışık yanıyor dediği zaman ben de şöyle bir bağlantı kurmam gerekiyor kafamda. Ha, bu düğmeyi çevirdiğin zaman oradaki demek ki elektrik aksamda bir şey oluyor ve bu bunda bağlantılı ki bu kapanıyor. Değil mi? Bunu anlamam gerekiyor. Ama biri bana derse şeyle, ya bu, buna böyle bir şey basıyorsun, bir şeyler oluyor. Ne olduğunu bilmiyorum. Burada bu ışık kapanıyor. Çok kafaya takma, bilmiyoruz nasıl çalıştığını. Kabul edemem. Anladın mı? Hani bu büyülü bir bağlantı var arada. Bunu, benim bunun içindeki altyapıyı, sebebi, şunu bunu anlamam gerekiyor. Teknolojiden kaynaklı bir durum bu. Ee, bir sistem, yani günümüz dünyasında o kadar çok katmanlı, layer'lı teknolojiler, A P I'ler, uygulamalar inşa ediyorsun ki. Bir yerden sonra şunu kaybetmeye başlıyorsun. Lan bu buradan nasıl buraya geldi de bu böyle oldu? Hani onu anlamadan işini tam yapamıyorsun. Dolayısıyla bizim bulunduğumuz sektörde neyin neden, niçin olduğunu çok iyi anlamak gerekiyor bir proje geliştirirken genelde. Ki doğru bir var, mantıklı bir yere ulaşabilesin. Uygulamayı doğru geliştirebilesin diye. Buna bu arada iş süreçleri de hakim. Hani şundan bahsediyorum. Mesela bir sistem yapıyorsun. Şunu üreten, şu baskıyı yapan üç D printer'ın mesela kodunu yazacaksınız. O üç D printer neden üretildiğini bilmeniz gerekiyor. Yani Ya abi bir şey yaptık biz, bu da böyle plastik çıkartıyor ağzından diyemiyorsun. Bak aga biz böyle bir şey yaptık. Bu obje tasarlamak için, tasarlanan objeleri üç boyutlu yazdırmak için, insanların gündelik hayatını kolaylaştırmak için, uzayda alet basabilmek için falan filan diye heh deyip böyle hedefi anlamanız gerekiyor ya. Bu bununla alakalı biraz. Bunları biz anlamaya çalışa çalışa ben artık gri alanda kalamadım. Mesela siyasi diyor ki bunu böyle yapacağız diyor. Bana tamamen planını anlatması gerekiyor. Benim anlamam gerekiyor. Yoksa inanmıyorum yani. Hani böyle değiştiriyor hayatını. Her şeyi çok fazla sorgulamaya başlıyorsun. Ee, yani zaten çevremdeki mesela şundan dem vuracağım birazcık. Tabii bu çok benim çevremle kısıtlı bir e, bilgi ama benim çevremde yazılımcı olup e, herhangi bir dine mensup olan insan çok az kaldı. Yani evet abi ben on beş senedir yazılımcıyım ve aynı zamanda da çok sıkı Müslümanım diyen ben hiç kalmadı etrafımda. Amerika'da tabii e, daha yaygın bu hani din süre Amerika'da yazılımcı olup Hristiyan olan çok insan var. Yani benim etrafımda çalışan. Ama hani bunların din kapsamında yaşadığı bir din yaşamakla alakaları yok. Bir dine mensup değiller aslında, haberleri yok. Yani adam ben, ben Hristiyanım diyor. Hristiyan olduğunu zannediyor. Değil aslında, hiç alakası yok. Neyse, bambaşka bir konu. Bu başka bir videonun konusu. <laughs> Ee, şunu demeye çalışıyorum. Yani yazılımcıların çoğu sorgulamaya sorgulamaya başlaya başlaya günün sonunda böyle en hayatta nedensiz, en temeli olmayan konuları sorgulamaya başlıyor. Bunlardan bir tanesi din. Sonuçta din, Allah'ın varlığına inanırsınız, inanmazsınız bilmiyorum. Beni ilgilendirmiyor. Ama böyle elle tutulabilir bir kanıtın olmadığı için ilk sorgulamaya, baş, sorgulamaya başladığın şeylerden birisi bu oluyor. Bu benim bu yaşadığım hayat değişimini yaşamaya başlayınca ilk oradan başlıyorsun kurcalamaya. Çünkü en kanıtsız olan o. Hani bunu söyleyebilirim. Ben e, yazılım dünyasında kariyerim belirli bir seviyede ilerledikten sonra tabii ki dış etmenlerin de etkisiyle e, maruz kaldığımız içerikler, yaptığımız işler. Ben Kur'an-ı Kerim uygulaması yapmıştım Windows on'la Windows sekize. Onu okuyor okuyor ben dinden çıktım arkadaşlar. <laughs> Hani bunu birazcık yazılımcılıkla, birazcık şununla, birazcık bununla e, ilişkilendirebilirsiniz. Elimde veri tabanı vardı. Çok detaylı bir veri tabanı. Yani sizin kitabı açıp okuduğunuzda gördüklerinizden çok farklı, çok daha detaylı şeyler vardı. Birden fazla açıklama vardı. Birden fazla çevirisi vardı. Bu çevirilerin birbiri arasındaki farklarını böyle hani nasıl diyeyim? Bakın bunların ikisinin arasındaki fark bu diye böyle inceleyebileceğin kaynaklar falan vardı. Enteresan şeyler vardı. Ben sorgulamaya oradan başlayınca günün sonunda bir baktım. Aa arkadaşlar dedim ben, evet ben sizden değilim, kusura bakmayın. Beni böyle kandıramazsınız diyerek ben vazgeçtim mesela.
Ee, biraz yazılımcılığın, biraz e, yaptığım projedeki kaynak çokluğunun etkisiyle e, dinden çıktığımı söyleyebilirim. Artık hani bir Müslüman olarak hayatıma devam etmiyorum. Yaklaşık yedi sekiz senedir bu durum böyle. Ve işin daha da komik yanı, Kur'an-ı Kerim çevirilerini okuyarak ben buraya vardım. Hani şöyle olmadı böyle Ekşi Sözlüğe girdim de Twitter'a girdim de orada ateistleri okuya okuya e, Müslüman olmaktan vazgeçmiş değilim. Yani Kur'an okuya okuya Müslüman olmaktan vazgeçtim. E, <laughs> dedim bana anlatılan Allah'la kitapta anlatılan Allah aynı değilmiş mesela. Bu da gri alanlardan bir tanesi benim için. O gri alandan bu şekilde çıktım ben. Siz belki o gri alandan şöyle çıkacaksınız. Ya ben emin değilim bu var mı yok mu? Ya böyle tam bir şekilde tamamen ikna olacaksınız. Var abi yani olur mu öyle şey? Kendinizce kanıtlar inşa edeceksiniz. Kendinizi kafanızdan bağlantılar kuracaksınız. Hani sonuçta bilimsel bir kanıt sunamadığımız için kafanızdan kanıt kurmak zorundasınız bu hususta. Ya da benim gibi böyle o onunla hiç bağlantı yokmuş. Böyle kafanızdaki bütün bağlantıları kopartıp diyeceksiniz ki aga böyle bir şey yokmuş mesela. Benim gri alanlardan bir tanesi bu. Özetle yani bizim sektörün başınıza gelmesi en muhtemel, en muhtemel yan etkilerinden birisi bu gri alanın yok olması. Ee, onun dışında hani şunu söyleyemiyorum, hani şöyle bir şey oluyor, olmuyor yani. Kilo alıyorsunuz genellikle. Hani böyle bir etkisi var belirli bir yaştan sonra. Çok fazla kilo alabiliyorsunuz çünkü remote çalışma başladı. Zaten bilgisayarın başında oturuyorsun saatlerce. Hani iş çalışacağım diye. Ondan sonra bir kısmımız bilgisayarın üzerinde tepesinde oturmaya devam ediyor. Geldim burada, burada da oturuyorum. Video çekiyorum falan. Hani dolayısıyla böyle bir fiziksel etkisi var. Başka ne anlatabilirim diye düşünüyorum. Ee, teknolojik alanda yaratıcılığınız geniş, genişlemeye başlıyor. Ne demek bu? Ee, mesela herkesin etkisi farklı ama mesela ben üç boyutlu yazıcılara çok yöneldim. Bakın bu arkadaşı ben kendim yazdırdım. üç boyutlu printer'dan yazdırdım. Ondan sonra kendim boyadım. Ee, normalde bana de ki Onur sana bir boyama defteri aldık. Bunu boya. Ölsem boyamam. Sıkılırım. Ama bak böyle bir ilgi alanına yöneltti. Bunu boyadım. Mesela şunu da ben yazdırdım yine üç D printer'dan. Ee, hani bunu boyadık yine. Bunu Heyli boyadı gerçi de. Demek istediğimi anladınız siz benim. Hayatıma böyle bir aksiyon, böyle bir hobi soktu benim. Teknolojiyle ya da yazılımcılıkla alakam olmasaydı muhtemelen böyle bir şeye yönelmezdim diye düşünüyorum. Hani şu ana kadar hayatımda kaç kişiye denk geldim? Abi yazılımla hiç alakam yok benim. Ama printerlara çok meraklıyım. Bir iki kişi tanıyorum. Ama yani geri kalanın tamamı hep yazılımla, donanımla bir şekilde teknolojinin e, üretim kısmıyla alakalı insanlar genellikle. Böyle yan etkileri oluyor. Bir başka bana etkisi de şu oldu. Gerçi bu çocukluktan gelen bir şey. Zaten hani çocukluktan gelen bir şey olduğu için hem yazılıma yöneldim belki de ama bir şeyleri kendim yapma sevgisi, yani tutkusu ya da inatı, üçünü de aynı anda kullanabilirim sanırım.
Hani masa almak istiyorum. Masa masam olsun istiyorum ama masamı çok spesifik bir şekilde istiyorum, tamam mı? Yani ya gidip bir marangoza bunu yaptıracağım birebir aynı istediğim ölçülerde, şekillerde, kalınlıkta, uzunlukta, eğrilikte, büğrülükte ya da kendim yapacağım. E mesela benim yukarıda kullandığım kendi bilgisayar masamı kendim yaptım. Çünkü istediğim masayı bulamadım. Hani istediğim masaya uygun benzer masalar yok muydu? Vardı. Daha uygun değil miydi? Evet, daha uygundu. Çünkü gidip masayı yüz iki yüz dolara almakla bütün aletleri, edevatları, tahtaların kendisini, yapıştırıcısını, hıdısını, bıdısını alıp kendin yapmak arasında çok ciddi bir maliyet farkı oluyor genellikle. Ama hani istediğin şeye ulaşmanın genellikle yolunun kendinden geçtiğini düşünmeye başlıyorsun bir süre sonra. Ee, bu yazılımcılar için aslında zor bir e, psikoloji yönetmek için. Çünkü takım çalışmasıyla yürüyen bir sektördeyiz aslında. Yani tek başına iş yapan yazılımcı çok az. Veya makbul değil. Yani genellikle benim bugüne kadar çalıştığım ekiplerin çoğunda altı kişi, yedi kişi, sekiz kişi, on kişi, yirmi kişiye kadar içinde bulunduğum ekipler oldu. Bugünkü toplantının e, stand-up'ımızda yani e, Daily Scrum artık neyse Türkiye'deki adı bunu bilmiyorum ama işte günlük sabah toplantıları, kim ne yaptı, ne zaman yapıyor, niçin yapıyor toplantılarından bahsediyorum. on altı kişiydik bugün. Dolayısıyla her şeyi kendim yapayım sevdası her zaman işinize yaramıyor. Deyip çok da videoyu uzatmadan, çok da saçmalamadan ufak ufak veda etmeye çalışıyorum efendim. Biliyorum sorunun altını dolduramadım. Çünkü altını doldurabileceğim bir soru değil. Çünkü hani o hani subjektif bir konu. Hani elle tutulabilir, gözle görülebilir bir şey değil. O yüzden uyduruyorum elimden geldiğince. Sonraki videolarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.